Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bacağı çıkık kırık eski bebeklere bebek dönüşümü yapacağız. Bu bacak çok kırılmış ve buraya takılmıyor. Bantlayacağım. Oturamayacak ama yine de güzel bir bebek olacak. Saçları çok kötüydü. Ben de kurdeleyle bağlamayı düşündüm. Bu yanlara elbise yapacağız. Sonra buna bir elbise yapacağız. Başlayalım o zaman. Haydi başlıyoruz. İlk öncelikle bantla bunun ayağını bantlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ayağını bantlıyoruz. Hadi başlayalım bantlamaya. Ezgi Nur da bu arada bizim için elbise peçeteleri getirdi. Aferin sana. Merhaba de arkadaşlar Ezgi Nur.
Merhabalar.
Aa, çok utangaçtır. Şimdi bantımızı koparıyoruz. Bu bir bant. Yani bantı herkes bilir, neden bu bir bant diyorum bilmiyorum. Bu arada başka bana sorular soracaksanız lütfen sorun. Çünkü bir önceki soru videomuzda çok eğlenmiştik. Şimdi ben bu ayağı bantlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buna böyle bir elbise yapacağız. Nasıl bir elbise olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl olursa olsun umarım güzel olsun diyoruz ve elbiseyi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada da böyle bir güzel bir bebeğimiz oldu değil mi Ezgi Nur?
Evet.
Çok güzel oldu. Kurdeleli murdeleli. Elbisesi kısa oldu. Öbürünkisini uzun yapacağım. Haydi ona uzun bir elbise yapalım. Evet arkadaşlar, çok uzun sürdü ama yaptık. Çok güzel bir gece elbisesi oldu. Diğeri ise kısa bir günlük elbise oldu. Hangisi daha güzel oldu? Yorumlara yazın ve bunların isimleri ne olsun? Ben bunun ismi Sofya olsun istiyorum. Bunun ismi de Kurdele mi olsun?
Kurdele.
Ben Merinda olsun istiyorum. Ama sizce nasıl, hangileri olmalıydı ya da olsun? Lütfen yorumlara yazın. Ezgi Nur Kurdele olsun istiyor bunun ismi. Bunun ismi ne olsun?
Pembe.
Pembe. Ay ne güzel isimler. Siz de Ezgi Nur kadar güzel isimler bulabilecek misiniz? Yorumlara yazın. Haydi görüşmek üzere. Bay bay.